Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çıkmış soru çözümlerinin devamını çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bir öğretim yılı aşağıdakilerin hangisinde doğru tanımlanmıştır diyor arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Bir öğretim yılının açıklamasını soruyor. İlk önce kendimiz yapalım arkadaşlar. Bir öğretim yılı neydi? Okulda derslerin başlamasından bir hafta önce başlıyor değil mi arkadaşlar? Evet. Ve son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar arkadaşlar karıştırmayalım bakın, derslerin değil sınavlarının bittiği güne kadar geçen süreydi. Bakıyoruz seçeneklerimize. Okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki doğrudur arkadaşlar bu ifade. Son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar geçen süredir diyor arkadaşlar. Bu doğrudur. Diğer seçeneklerimize bakalım bir de. Okulda derslerin başlamasından 2 hafta önceki demiş arkadaşlar. Bunu eliyoruz 2 hafta dediği için. Diğer seçeneğimize bakıyoruz. Okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki bu ifademiz doğrudur. Fakat devamını okuyalım bir de. Son sınıf derslerinin bittiği güne diyor arkadaşlar. Ders diyor. Ders değil, sınavlarının bittiği güne kadardı. O yüzden bunu da eliyoruz. Diğer D seçeneğimize bakıyoruz. Okulda derslerin başladığı tarihten demiş arkadaşlar. Bir hafta önce demiyor. Bunu da eliyoruz. E seçeneğimizi de okulda derslerin başladığı tarihten demiş arkadaşlar. Aynı ifade. Bunu da eliyoruz. Yani bir hafta önce demediği için bunu da eledik. Yani birinci sorumuzun cevabı doğru ifadedir. Yani A seçeneğimizdir. İkinci sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre veli veya vasi durumunda bulunmadığı halde ilköğretime devama mecbur olan çocukları sürekli olarak yanında bulunduran, barındıran yahut çalıştıran kimseleri ifade eden deyim aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Burada veli veya vasi var. 222 sayılı kanunda arkadaşlar ne diyordu bize? Her veli yahut vasi veya aile başkanı çocuğunu zamanında ilkokula yazdırmakla yükümlüdür diyor arkadaşlar. Veli veya vasi var. Bir de arkadaşlar aile başkanı olacak değil mi? Evet. Bunlar yoksa aile başkanı yazdırmakla yükümlüdür. Yani ikinci sorumuzun cevabı Adana olacak. Üçüncü sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre kayıt ve kabul ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar bize. Bakıyoruz seçeneklerimize. Her yıl Eylül ayının 3. haftası ilköğretim haftasıdır. Doğru mudur arkadaşlar? Evet, doğrudur. Birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı 40'tan fazla olamaz demiş. Evet arkadaşlar, bu da doğrudur.
Bir öğretim yılı okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar ki geçen süredir demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. Mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilk öğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilk öğrenimlerini tamamlamak üzere en çok 2 öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilir demiş arkadaşlar. Evet, bu da doğrudur. Her yıl derslere başlamadan en az 10 gün önce muhtarlar okul müdürleriyle işbirliği yaparak demiş arkadaşlar. En az 10 gün önce miydi? Hayır arkadaşlar. En az 15 gün önce muhtarlar okul müdürleriyle işbirliği yaparak köy ve mahalledeki mecburi öğrenim çağında bulunan çocukların künyelerini gösterir. 3 nüsha hazırlarlar arkadaşlar. Birini okul müdürlüğüne verirler, diğerini ilçe eğitim müdürlüğüne verirler, biri de kendilerinde kalır arkadaşlar. En az 15 gün arkadaşlar, unutmuyoruz. Yani bu ifade yanlıştır. Üçüncü sorumuzun cevabı da yanlış sorduğu için üçüncü sorumuzun cevabı da Edirne olacaktır. Dördüncü sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakıyoruz seçeneklerimize. İlgili yılın 31 Aralık tarihinde 60 ayını doldurmuş diyor arkadaşlar. Bakın 60 ayını doldurmuş olan bir çocuğun ilkokula kaydedilmesi zorunludur demiş. 60 aylık olan bir çocuk mu kaydediliyordu arkadaşlar? Hayır, 72 ayını dolduran çocukların arkadaşlar ilkokula kaydedilmesi zorunludur. Yani 60 ay değil. Bu ifademiz yanlıştır. Zaten cevabı bulduk ama diğer seçeneklerimizi okuyalım. İlköğretim, ilköğrenim kurumlarında verilir demiş. Bu ifademiz doğrudur. İlköğretim kurumlarındaki görevlilerin nitelikleri, görev ve yetkileri ile atanma usul ve esasları yönetmelikle tespit edilir. Bu da doğrudur arkadaşlar. İlköğretim devlet okullarında parasızdır. Evet, doğrudur. Türk vatandaşı kız ve erkek çocuklar ilk öğrenimlerini resmi veya özel Türk ilköğretim okullarında yapmakla mükelleftir demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. Hangisi yanlıştı? A seçeneğimiz yanlış. 31 Aralık tarihinde 72 ayını dolduran çocukların kaydı yapılır diyorduk. Yani dördüncü sorumuzun cevabı Adana olacak. Beşinci sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre çocuğun gelişim durumuna bağlı olarak okula erken başlaması veya kaydının ertelenmesi ile ilgili hususlar aşağıdakilerden hangisiyle düzenlenir demiş arkadaşlar. Kanun, genelge, tüzük, yönetmelik, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var. Diyelim ki arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorsunuz. Şıklarda da bu, yani seçeneklerde bu ifadeler varsa arkadaşlar yönetmeliği işaretleyip geçiyorsunuz. %80'i doğrudur arkadaşlar. Diğer sorularda da söyledim size. Ama cevabımız zaten yönetmeliktir. Yönetmelikle düzenlenir. Ama hiçbir şey bilmiyorsanız tekrar söyleyeyim. Yönetmeliği işaretleyip geçebilirsiniz. %80'i doğrudur arkadaşlar. Yani 5. sorumuzun cevabı Denizli olacak.
Altıncı sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bir öğretmene birleştirilmiş sınıflar dahil en fazla kaç öğrenci düşebilir diyor arkadaşlar. En fazla kaç öğrenci düşebilirdi? Tabii ki bir öğretmene, yani birleştirilmiş sınıflar dahil olmak üzere bir öğretmene 40 öğrenci düşebilir arkadaşlar. 40'tan fazla öğrenci düşemez diyoruz. Yani 6. sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. 7. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her yıl hangi ayın 3. haftası İlköğretim haftasıdır demiş arkadaşlar. Zaten hepiniz de bildiğiniz gibi arkadaşlar İlköğretim haftası hangi aydı? Eylül ayıydı. Yani biz İlköğretim haftasını Eylül ayının 3. haftası kutluyoruz. Yani 7. sorumuzun cevabı da Bolu olacak. 8. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre kayıt ve kabul ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakıyoruz arkadaşlar seçeneklerimize. Birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı 40'tan fazla olamaz. Evet, bu doğrudur. Bir öğretim yılı okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar ki geçen süredir demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. Her yıl Eylül ayının 3. haftası ilköğretim haftasıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanacak programa göre hafta içinde türlü yollarla ilköğretimin önemi belirtilir demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. D seçeneğimize bakalım. Mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilk öğrenimlerini tamamlamak üzere en çok bir öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilir demiş buradaki maddede. Fakat bu yanlıştır arkadaşlar. En çok bir öğretim yılı değil, en çok iki öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilir arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır. E seçeneğimize bakalım bir de. Her yıl derslere başlamadan en az 15 gün önce muhtarlar okul müdürüyle işbirliği yaparak köy ve mahallelerdeki mecburi öğrenim çağında bulunan çocukların künyelerini gösterir. 3 nüsha çizelge hazırlayıp birer nüshasını okul idarecilerine, diğerini ilçe eğitim müdürlüğüne verir demiş arkadaşlar. Zaten biri de kendilerine kalır diyoruz. O yüzden bu ifademiz de doğrudur. D seçeneğimiz yanlıştır. Zaten bize yanlış olanı soruyor. 8. sorumuzun cevabı Denizli olacak. 9. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre olayla ilgili ifadelerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar bize. Bakıyoruz ifademize. Mecburi ilköğrenim çağına giren G, Velisi olan anne ve babası yurt dışında yaşadığı için sürekli olarak dedesiyle Türkiye'de yaşamaktadır. Okula başlayan G, zorunlu ilköğrenim çağını bitirmiş olmasına rağmen ilköğretim okulunu tamamlayamamıştır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz ifadelerimize. G'nin velileri yurt dışında yaşadığından okula kaydedilmesi için 2 yıl fazladan süre verilebilir demiş arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır, verilemez. İkinci ifademiz G'nin dedesi aile başkanı sıfatıyla okula kaydettirilmesinden sorumludur. Evet arkadaşlar, sorumludur dedesi. Zamanda ilköğretim okulunu tamamlayamayan G'ye tasdikname verilmesi için en çok 2 öğretim yılı daha okula devamına izin verilir. Evet arkadaşlar, 2 öğretim yılı daha okula devamına izin verilebilir. Bu da doğrudur. Yani 2 ve 3. ifadelerimiz doğru olacak arkadaşlar. Birinci ifademiz yanlıştır. Bize zaten doğru olanı soruyor. 2 ile 3 şıklarda D seçeneğimiz mevcuttur. Yani 9. sorumuzun cevabı Denizli olacak. 10. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilköğrenimini tamamlamak üzere en çok kaç öğretim yıl daha okula devamlarına izin verilir demiş arkadaşlar. Biraz önceki soruda da çözdüğümüz gibi arkadaşlar kaç öğretim yılıydı? Evet, 2 öğretim yılı daha arkadaşlar okula devamlarına izin verilebilir. 2'dir arkadaşlar, unutmuyoruz. Yani 10. sorumuzun cevabı Bolu olacak. 11. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı en fazla kaç olabilirdi arkadaşlar? Kaç olabilir diye zaten soruda sormuş. Bir öğretmene en fazla evet 40 öğrenci düşebilirdi arkadaşlar. 40'tan fazla olamazdı. Yani 11. sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. 12. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdaki hükümde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir diye soruyor. İfademizi okuyoruz. Her yıl derslere başlamadan en az nokta nokta gün önce muhtarlar okul müdürleriyle işbirliği yaparak köy ve mahallelerdeki mecburi öğrenim çağında bulunan çocukların künyelerini gösterir demiş arkadaşlar. Buraya bir çözelim. En az kaç gün önceydi arkadaşlar? Evet, en az 15 gün önceydi. Seçeneklerimize bakıyoruz. A seçeneğinde 30 demiş, B'de 30 demiş, C'de 20 demiş. Eliyorum. D ve E'de 15 mevcut arkadaşlar. Bunlar kalsın. Devamını getiriyorum arkadaşlar. Nokta nokta nüsha çizelge hazırlayıp birer nüshasını okul idarecilerine, diğerini ilçe eğitim müdürlüğüne verir demiş arkadaşlar. 2 tane değildir arkadaşlar. 3 nüsha çizelge hazırlar. Birini okul idarecilerine yani okul müdürlerine, diğerini ilçe eğitim müdürlüğüne, biri de arkadaşlar kendilerinde kalır. Yani 3 nüsha çizelge hazırlar diyoruz. Yani 2 değil 3'tür.
12. sorumuzun cevabı da Denizli olacak. 13. sorumuz. Evet arkadaşlar, baktığınız zaman zaten biraz önceki soruya benzer bir soru. Fakat biraz önceki sorumuz görevde yükselme yani şeflikte sorulan bir sınav sorusuydu. Bu ise 2017 yılında Milli Eğitim Bakanlığı aday kaldırma sınavında sormuş olduğu bir soru. Tekrar çözelim. Her yıl derslere başlamadan en az kaç gün önceydi arkadaşlar? Muhtarlar okul müdürüyle işbirliği yaparak köy ve mahalledeki mecburi öğrenim çağındaki bulunan çocukların künyelerini gösterir demiş. En az 15 gün önceydi değil mi arkadaşlar? Evet. Yani seçeneklere baktığımız zaman zaten tek bir şık kalıyor arkadaşlar elimize. O da A seçeneğimiz kalıyor. Ama devamını okuyalım. 15 gün önce muhtarlar hazırlıyordu. Bir de kaç nüsha yapıyordu arkadaşlar? 3 nüsha çizelge hazırlayıp birer nüshasını okul idarecilerine, diğerini ilçe eğitim müdürlüğüne, bir nüshasını da arkadaşlar kendilerinde bulunduruyorlardı. 3 nüsha hazırlıyorlardı. En az 15 gün önce de arkadaşlar derslere başlamadan önce de bunlar arkadaşlar okul müdürüyle işbirliği yapıyordu. Yani 13. sorumuzun cevabı da Adana olacak. 14. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdaki hükümde boş bırakılan yere uygun ifadeyi getirmemizi istiyor arkadaşlar. Bakalım ifademize. Mecburi ilköğretim çağı 6-14 yaş grubundaki çocukları kapsar. İlkokulların birinci sınıflarında o yılın hangi tarihindeydi arkadaşlar? Evet, 31 Aralık tarihindeydi. Seçeneklerimizi eleyelim arkadaşlar. Buradan gidelim. A'da yok, C'de yok, B'de yok. D ile E şıkkında 31 Aralık var. Devamını getiriyorum. Hangi ayını dolduran çocukların kaydı yapılırdı arkadaşlar? Evet, hepiniz zaten söylüyorsunuz şimdi. 72 ayını dolduran çocukların kaydı yapılır diyoruz. Yani 14. sorumuzun cevabı da Denizli olacak. 15. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bir okulda öğretim yılı hangi tarihten itibaren başlar, hangi tarihte biter demiş arkadaşlar. Bir öğretim yılını arkadaşlar ilk önce bir açıklayalım. Bir öğretim yılı okula başlamadan bir hafta öncesinde arkadaşlar, derslerin başlamadan bir hafta öncesinden başlıyordu ve nereye kadar gidiyordu arkadaşlar? Son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar gidiyordu arkadaşlar. Bakalım şimdi seçeneklerimize. Derslerin başladığı tarihten demiş. Hayır, bir hafta öncesinden başlar. Derslerin başladığı tarihten demiş. Hayır, bir hafta öncesinden başlar. Derslerin başlamasından 3 hafta önceki tarihten demiş. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Bir hafta öncesinden başlıyordu. Derslerin başlamasından 2 hafta demiş bu da. Bunu da eliyoruz. Derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten, evet, son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar demiş. Evet arkadaşlar, sınavlarının, bakın arkadaşlar derslerin değil sınavlarının bittiği güne kadar, bu ifademiz doğrudur. Yani bir öğretim yılının açıklamasıdır. Yani 15. sorumuzun cevabı Edirne olacak.
16. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilköğrenimlerini tamamlamak üzere en çok kaç öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilir demiş arkadaşlar. Kaç öğretim yılıydı? Evet, diğer önceki sorularda da söyledim arkadaşlar. En çok 2 öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilirdi. Yani 16. sorumuzun cevabı Bolu olacak. 17. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bir öğretim yılının süresi okulda derslerin başlamasından kaç hafta önceki tarihten başlar demiş arkadaşlar. Bir öğretim yılının açıklamasını yapalım tekrardan. Zaten biraz önceki sorularda da yaptım. Yine arkadaşlar aklınızda kalsın, tekrar yapalım. Okullarda arkadaşlar derslerin başlamasından bir hafta önce başlıyordu. Son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar devam eden süreci arkadaşlar biz bir öğretim yılı diyorduk. Yani bakıyoruz arkadaşlar kaç hafta önce başlarmış? Evet, bir hafta önce başlarmış. Yani 17. sorumuzun cevabı Adana olacak diyoruz. 18. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kaçtan fazla olamaz demiş arkadaşlar. Zaten birkaç kez gördüğünüz bir soruyu arkadaşlar. Bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kaçtan fazla olamazdı? Evet, 40'tan fazla olamaz diyoruz. Yani 18. sorumuzun cevabı Denizli olacak. 19. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim haftası ne zamandır diyor arkadaşlar. İlköğretim haftası arkadaşlar seçeneklere bakmadan ilk önce kendimiz bir söyleyelim. İlköğretim haftası ne zaman kutluyorduk? Eylül ayının 3. haftası kutluyorduk değil mi arkadaşlar? Evet, seçeneklerimize bakıyoruz. Eylül ayının 3. haftası da A seçeneğimizde mevcuttur. Yani 19. sorumuzun cevabı Adana olacak. 20. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilköğrenimlerini tamamlamak üzere en çok, bakın arkadaşlar, en çok kaç öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilirdi? Zaten biraz önceki sorularda da çözmüştük arkadaşlar birkaç kez. Kaç öğretim yılı arkadaşlar devamlarına izin verilirdi? Evet, 2 öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilirdi. Yani 20. sorumuzun cevabı Bolu olacak.
21. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bir öğretim yılı süresi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Birçok kez gördünüz arkadaşlar bu sınav sorusunu. Milli Eğitim Bakanlığı da birçok sınavda sormuş olduğu bir sorudur. AGS sınavında ise arkadaşlar beklenilen muhtemel sorulardan birisidir. Çözelim. İlk önce bir öğretim yılı nedir arkadaşlar onu söyleyelim. Bir öğretim yılı okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten başlıyordu. Son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar geçen süreydi arkadaşlar, değil mi? Evet, bakıyoruz seçeneklerimize. Okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar geçen süredir demiş arkadaşlar. Bu ifademiz doğrudur. Okulda derslerin başlamasından 2 hafta demiş, eliyoruz. Okulda derslerin başlamasından 2 hafta demiş, eliyoruz. Okulda derslerin başlamasından 3 hafta demiş, hayır 1 hafta eliyoruz. Okulda derslerin başlamasından 4 hafta demiş, hayır 1 hafta eliyoruz. Yani 21. sorumuzun cevabı Adana olacak diyoruz arkadaşlar. 22. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim haftası ne zamandır demiş arkadaşlar. Neyi soruyor bize? İlköğretim haftasını soruyor. İlköğretim haftası ne zamandı arkadaşlar? Eylül ayının 3. haftası değil mi? Evet, bakıyoruz seçeneklerimize. Eylül ayının 3. haftası da B seçeneğimizde mevcuttur. Yani 22. sorumuzun cevabı Bolu olacak. 23. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bir öğretim yılı süresi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Zaten birçok kez karşımıza çıkmıştı. İlk önce bir öğretim yılını tekrar söyleyelim arkadaşlar. Neydi? Okulda derslerin başlamasından bir hafta önce başlıyordu. Son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar arkadaşlar geçen süreydi. Seçeneklerimize arkadaşlar bakıyoruz. Okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavlarının bittiği güne kadar geçen süredir. Doğrudur. Okulda derslerin başlamasından 2 hafta demiş. Devam ediyorum. Burada 3 hafta demiş. Okulda derslerin başlamasından bir haftaki önceki tarihten son sınıf sınavların bitimi tarihinden bir hafta sonraki güne kadar demiş arkadaşlar. Ayrıyeten bir hafta sonra da eklemiş arkadaşlar buraya. Bu da yanlıştır. Okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki kafa karışıklığı yapıyor arkadaşlar. Bakın unutmayalım. Bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavların bitimi tarihinden 2 hafta sonraki demiş bu da arkadaşlar. Bu da ayrıyeten 2 hafta eklemiş. Bu da yanlıştır. Neydi arkadaşlar? Okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten başlıyordu. Son sınıf sınavların bittiği güne kadar geçen süredir diyorduk arkadaşlar. Unutmuyoruz. Yani 23. sorumuzun cevabı Adana olacak.
24. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilköğrenimlerini tamamlamak üzere en çok kaç öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilir demiş arkadaşlar. Kaçtı bu arkadaşlar? Evet, birçok kez çözdük bu soruyu. Kaç öğretim yılıydı? 2 öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilirdi. Yani 24. sorumuzun cevabı Bolu olacak. 25. sorumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kaçtan fazla olamaz demiş arkadaşlar. Kaçtan fazla olamazdı? Bir öğretmene düşen öğrenci sayısı 40'tan fazla olamazdı. Yani 25. sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. 26. sorumuz yine arkadaşlar bir öğretmene düşen öğrenci sayısı sorusu. Biraz önceki çözdüğümüz soru 2010 yılında müfettişlik sınavında sorulan bir soruydu. Bu da arkadaşlar 2009 yılında müfettişlik sınavında sorulan sorudur. Karşılarını arkadaşlar birçok kez çıkarmış Milli Eğitim Bakanlığı. Bizim karşımıza da arkadaşlar AGS öğrencilerinin karşısına da çıkması muhtemel sorulardan biridir arkadaşlar. Birçok kez soruyorsa çıkması muhtemeldir diyoruz. Tekrar çözelim arkadaşlar. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kaçtan fazla olamazdı arkadaşlar? 40'tan fazla olamaz diyoruz. İşaretleyip geçiyoruz. Yani 26. sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Şimdilik çıkmış soru çözüm videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki çıkmış soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.